Bültenimize sörf yaparak başlamaya ne dersiniz? Öyleyse yelkenlerinizi rüzgarla doldurmak için acele edin. Çünkü rüzgar sörfü heyecanını yaşamak için Alaçatı'ya gidiyoruz. İzmir'in Çeşme ilçesine bağlı Alaçatı beldesi rüzgar sörfünde bir dünya markası. İngiliz The Times gazetesinin sörf cenneti olarak tanımladığı belde bugünlerde bir festivale ev sahipliği yapıyor. Festivale katılan sörf tutkunları rüzgarla doldurdukları yelkenleriyle dalgalara meydan okuyor. Rüzgarın böyle yoğun hissedildiği bir mekanda bir sörf festivali düzenlememek eksiklik olurdu zaten. Ve bu eksiklik bu yıl giderildi. Festival kapsamında sörfçüler hem serbest stil hem de slalom dalında marifetlerini sergiledi. En dikkat çekici etkinlik ise sörfle atlama yarışması oldu. Sörf tutkunları festivale tam not verdi. Alaçatı Sörf Festivali bugün sona erdi. Okul kantinlerinde artık cips ve asitli içeceklerin satışı yasaklandı. Milli Eğitim Bakanı konuyla ilgili kararı bir genelgeyle resmileştirdi. Peki bu karar neden alındı? Cips ve asitli içecekler yerine öğrenciler kantinden artık neler alabilecek? Bunu sizin için araştırdık. Artık cips ve kola gibi sağlıklı olmayan ürünler okul kantinlerinde satılmayacak. Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığı'nın ortaklaşa aldığı bu kararın nedeni ilk öğretimde yüzde yirmiye ulaşan obez çocuk oranı. Artık okul kantinlerinde cips yerine meyve, kola yerine süt ve ayran satılacak. Hem öğrenciler hem de veliler karardan şimdilik memnun gözüküyor. Yeni dönemde çocuklar kantinlerde yasaklı yiyecekler ve içecekleri bulamayacaklar. Ancak dikkat edilmesi gereken bir önemli nokta var. Bu yiyecekler okul çevresindeki büfelerde ve marketlerde satılmaya devam edilecek. Yani isteyen istediğini yemeye devam edebilecek. Aslında önemli olan bu tip yiyecekler içeceklerin zararlarının okullarda doğru bir şekilde anlatılması. Dünyanın kuzeyi yaz mevsiminin, güneyi ise kış mevsiminin en çetin günlerini yaşıyor. Örneğin biz bunaltıcı sıcaklarda mücadele ederken Güney Amerika'da ise kışın en soğuk günleri yaşanıyor. Sıcaktan bunalan insanlar serinlemek için her çareye başvuruyor. Sıcaklığın kırk santigrata dayandığı pek çok ülkede sokağa çıkmak cesaret istiyor. Güneşin etkili olduğu saatlerde sokağa çıkanlarsa kısa sürede kendilerini açık bir yangın musluğunun başında buluyor. Bazıları yalnız elini yüzünü yıkamakla yetiniyor, bazıları ise işi biraz abartıyor.
Kuzey Amerika sıcaktan kavrulurken Güney Amerika karla savaşıyor. Şili'nin elektriği bile olmayan pek çok köyü çetin kış şartlarının pençesinde. İçme suyunu dereden karşılayan, ısınmak için odun toplayan köylülerin kar yüzünden dış dünya ile bağlantısı kesildi. Hava sıcaklığının sıfırın altında yirmi dereceye kadar düştüğü bölgedeki sekiz belediyede acil durum ilan edildi. Güneş enerjisiyle çalışan araçlar geleceğin teknolojisi olmaya aday. Tüm dünyada bu alanda önemli çalışmalar yapılıyor. Türkiye'nin güneş arabası sloganı ile yola çıkan üniversiteli gençler bu yarışta biz de varız diyor. Güneş arabası deyince ilk aklıma gelen güneşte giden arabalar aslında. Ama kim yaz tatilinde güneşe gitmek istesin ki? Belki kışın olabilir ama şimdi oralar çok sıcaktır. Neyse şaka bir yana, Türkiye'nin güneş arabası Saguar, Sakarya Üniversitesi'nin gurur kaynağı oldu. Çünkü iki bin dokuz yılında dünyanın güneş enerjili en iyi on aracı arasında yerini aldı. Bu yıl Avustralya'da yapılacak yarışta Türkiye yine Sakarya Üniversitesi temsil edecek. Gençlerin yarışmada kullanacağı gelişmiş Saguar ikinin tanıtımı İstanbul'da yapıldı. Saatte yüz kırk kilometre hıza ulaşabilen Saguar ikinin hedefi bu kez dünya şampiyonluğunu Türkiye'ye getirmek. Umarız Saguar iki hak ettiği başarıyı elde eder diyoruz ve sıradaki haberimize bir göz atalım bakalım. Şimdiki haberimizi izledikten sonra sokağa çıkıp kendinizi sakın çamurun içine atmayın. Çünkü insanın gerçekten de çamur banyosunda serinleyesi geliyor. Muğla Köyceğiz Gölü'ndeki bu çamur banyolarının pek çok hastalığa iyi geldiğine inanılıyor. Turistleri ise çamurun şifasından çok eğlencesi çekiyor. Zaten çamur deyip de geçmeyin. İnsanlar binlerce kilometre uzaktan stres ve elektriklerini atmak için Köyceğiz'deki bu çamur banyolarına giriyorlar. Ziyaretçiler çamur banyolarına teknelerde götürülüyor. Yerli turistin yanı sıra İngiliz, Rus ve Hollandalı turistler çamur banyolarına en çok ilgi gösterenler arasında. Çamura biraz çekinerek yaklaşan turistler kısa sürede tanınmaz hale geliyor. Turistler çamur banyosunun ardından güneşlenerek dinleniyor. Eğlence duşta son buluyor. Ancak çamurdan arınmak hiç de kolay olmuyor. Ama yine de çok eğlenceli görünüyor bence. Çamur banyosunun şifasından çok eğlencesiyle ilgileniyorlar sanırım dedik ama eğlence demişken bir de sıradaki haberimize bakın. Eğlence neymiş? Bir de bu teyzelere soralım biz.
Köyde canları sıkılan teyzeler kendilerine harika bir oyun bulmuşlar. Kendi tahterevallilerini yapıp köy meydanında başlamışlar sırayla hoplayıp zıplamaya. Oyun oynamak için çocuk olmak mı gerekirmiş? Çocukluk insanın yüreğinde. Bakın teyzelere nasıl da eğleniyorlar. Ama kimse de onlara çocuk musun sen niye oynuyorsun demiyor. İşte özgürlük bu olsa gerek. İçindeki çocuğu hiç korkmadan özgür bırakmak. Yayından sonra bir gönüllü bulup ben de bu oyunu denemeyi düşünüyorum. Amerika'nın Massachusetts Üniversitesi Teknoloji Enstitüsü öğrencileri çamaşır suyundan ışık üretmeyi başardı. Hadi bu ilginç haberi birlikte izleyelim. Filipinlerin başkenti Manila'da bir grup öğrenci çamaşır suyu ve su karışımından elde ettikleri ışıkla kenar mahallelerde yaşayan yoksulları karanlıktan kurtarıyor. Sistem şöyle çalışıyor. Pet şişeyi su ve çamaşır suyuyla doldurarak teneke örtülü dama açılmış bir delikten yarısı sarkıtılıyor. Şişenin üst kısmından ışık kırılarak içeriye aktarılıyor. Böylelikle oldukça ucuz bir yöntemle gündüzleri bile zifiri karanlık olan evler elli altmış wattlık tek bir ampulün tüketimine eşdeğer enerjiyle aydınlatılıyor. Türkiye'yi adım adım gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizin için Muğla'ya gittik.
Muğla kendine has mimarisi, daracık sokakları ve her biri turizm merkezi olan ilçeleriyle tam bir turizm cenneti. Muğla'ya yolunuz perşembe günü düşerse Muğla pazarını gezmeyi unutmayın. Turist grupları bu pazar için kilometrelerce ötedeki tatil yerlerinden kalkıp geliyor. Kentin ara sokaklarında yürürseniz Muğla evlerinin çok güzel örneklerini görebilirsiniz. beş yüz on yıllık Kurşunlu Camii'ni de ziyaret ettikten sonra bacalarıyla ünlü Muğla evlerini muhakkak gezip görmelisiniz. Beyaz badanalı duvarları, çatıları ve ilginç bacalarıyla görenleri kendine hayran bırakıyor. Muğla Müzesi yörenin tarihi geçmişine ışık tutuyor. Bu güzel şehri tanımak için müzeleri mutlaka gezmelisiniz.
Kent merkezinde bulunan Saatli Kule, geçmişten günümüze zamanın değerini vurguluyor. Muğla'ya özgü dokuma kumaşlarını görebileceğiniz birçok yer bulunuyor. Muğla'nın kültürel zenginliği sanki halıların motiflerinde gizli. Efeler Diyarı Muğla, kültürünün parçası olan yöresel müziğiyle bambaşka bir diyar. İlçeleriyle bütün dünyada ünlü olan Muğla'ya yolunuz düşerse, Perşembe günleri kurulan Muğla Pazarı ve Arasta'yı gezmeden, Muğla Müzesi'ni ziyaret etmeden, Muğla evlerini görmeden, Muğla'ya özgü dokuma kumaşlarından almadan Muğla'dan dönmeyin.
Dünya tarihi birbirinden ilginç icatların keşifleriyle dopdolu. Bugün sizin için diş fırçasının icadını inceledik. Buyurunuz.
Diş temizliği için ilk çağlarda hayvan kemiği, kuş tüyü, kıl, dokuma parçaları, ağaç dalları ve kök lifleri kullanılmış. Milattan sonra beş yüz yıllarında ise ilk kez Çin'de hayvan kıllarından yapılmış diş fırçası icat edilmiş. Günümüzde hala kullanılan ve büyük bir değişikliğe uğramayan yapısıyla ilk defa bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde patente alınmış.
Arkadaşlar, internette gezerken bize komik gelen videoları sizin için sakladığımızı artık biliyorsunuz. Böylece hep birlikte gülebileceğiz. Hadi bugünün videolarına bir göz atalım. Evet, ilk videomuz geliyor. Bu kedinin aynadaki görüntüsüyle bir alıp veremediği var ama acaba ne? Yoksa kuaförün yaptığı yeni saç modelini mi beğenmemiş anlamadım. Yok kedicik, orada başka kedi yok. Tek kedi sensin oradaki. O yine de karardı, bizi dinlemeyecek sanırım. Evet, ikinci videomuza geçiyoruz. Evde kaybolan kediniz nereye saklanır? İşte size bir ipucu. Dikkatle izleyin bakalım. <laughs> Yer çekimine karşı koyduğunu zanneden bir kedi.
Evet, üçüncü videomuza geçiyoruz. Bakalım son videomuzda ne var? Şimdi diyeceksiniz ki bu videoda komik olan ne? Yani alt tarafı köpekçik suya girip taş çıkartıyor. Peki ama taş bir türlü dengede durmazsa ve tekrar suya düşerse ne olur? Sanırım görevine bu kadar sadık, bu kadar sabırlı başka bir köpek daha bulmak hiç kolay değil. <laughs> Taş tekrar gidiyor. Hop. Arkasından taşı almak için suya. <laughs> Maalesef taş tekrar suda. Köpekçik, bu görevi yirmi dört saat yapabilirsin. <laughs> Bu sefer çıkamadı da.